Merhaba arkadaşlar, Mardin Artuklu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı, Sosyolog Profesör Zülküf Kara ile birlikte Göçebe Düşünce Üzerine Söyleşiler programının ilkiyle sizlerle beraberiz. Hocam, e, neden göçebe düşünce? Bize biraz bahseder misiniz?
Merhabalar. Ee, aslında düşüncenin e, bin bir türlü tarzı, e, tavrı, yaklaşımı var. E, fakat bu yaklaşım içerisinde belki de e, özelde Türkiye ama dünyada entelektüel perspektifin teorik anlamda genişlemesini sağlayacak, gündelik hayattaki problemlerimizi çözebilecek, e, işte pandemiden tutun işte siyasete, oradan tutun dinsel örgütlenmelere, oradan tutun e, kişisel benlik açmazlarına kadar düşüncenin teorik altyapısı esasında bizim olaylara, durumlara, koşullara, hatta bilginin türüne dahi yaklaşımımızı da belirlemektedir. Bu bağlamda düşündüğümüzde düşüncenin formatının, şablonunun nasıl belirleneceğini, hangi düzlem üzerinden yürüyeceği çok önemli.
Hı hı.
Bu açıdan biz klasik düşünce sistemleri içerisindeki e, düşünce jargonunu, dilinin e, belki değiştirilmesi gerekliliği kanaatindeyiz. Bu yüzden bu konuşma serimizde e, bir parça düşüncenin e, akışkan, esnetilmiş ve az önce bahsettiğimiz şekilde gündelik hayatımıza ait e, yol yordam gösterecek, ışık tutacak, belki formüller üretecek e, göçebelik tarzlarının oluşması gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden düşüncenin göçebe halinin esasında özlerin yaratıcılık haliyle paralel olarak gittiğini düşünüyoruz. Bu yüzden göçebe düşünce diyoruz.
Peki hocam, e, göçebe düşünce nasıl gerçekleşir?
Evet, güzel soru. Göçebe düşünce esasında doğrudan, e, aniden gerçekleşen bir şey değil. E, ilk adım olarak düşüncenin e, dogmatik, e, statik ya da donuk olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Bu kişisel olarak ben kendi şahsımdan başlayabilir, size gidebilir, çevrenize, yani sosyolojik e, denkleminizde bulunan bütün insanlar için geçerli olabilecek bizi e, aidiyetle, kimlikle, belki, belki e, dinsel referanslarla sıkı sıkıya e, üstümüzü örten, yaratıcılığımızı engelleyen bütün bu tortuların, tabakaların e, aşındırılarak yeniden bedenden başlamak üzere organize edilme halidir. Dolayısıyla göçebe düşünce dediğimiz önce hastalığın, hasta olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Ne hastası bu? Düşünce hastasıyız biz. Esasında bakış açısı hastasıyız. Görme hastalığımız var.
Mesela olayları görme biçimimiz bu anlamda bizim hayatı okuma biçimimiz, insanlara yaklaşım biçimimizi de doğrudan etkilediğinden dolayı düşüncenin göçebeliği bedenden başlamak üzere öznenin kendini yeniden olaylara, topluma, bağlı bulunduğu kimliğe, aidete yeniden organize etmesi demektir. Ve göçebe düşünce öncelikle hastalığı keşfettikten sonra tedavi biçimi olarak düşünceyi önceleyen bir yaklaşım biçimi diye söyleyebiliriz.
Peki günümüzde bu mümkün müdür?
Günümüzde elbette mümkündür. Şimdi ünlü sosyal bilimci Baudrillard bu konuda biraz karamsar. Hatta her şey neden yok olup gitmedi diye çok enteresan bir çalışması var. Onun karamsarlığı esasında modern dönemle birlikte gerçekliğin temsil ve imajlarla beraber yok olup gittiği üzerindendi. Fakat biz ümidimizi koruduğumuz için bu programa başladık. Ee, elbette hakikat ve gerçeklik tartışmaları esasında bizim ümidimize dair de şablonlar oluşturdu. Dolayısıyla biz bu işin olabileceğini düşünüyoruz, yapılabileceğini düşünüyoruz. Ee, peki bu yapılıp edildiğinde, göçebe düşünce gerçekleştiğinde ne elde edeceğiz? Elbette pratik çok fazla sonuçları var. Şöyle düşünelim, mesela herhangi bir felsefi düşüncenin faydası nedir diye sorduğumuzda doğrudan bunu matematik formülleriyle ölçemeyiz.
Evet.
Oysa felsefi düşüncesi gelişen toplumlar, kişiler, kültürler ya da medeniyetlerin hakikaten gerçeklikle olan diyalogları çok daha sağlıklıdır. Kendi toplumsal uyumluluklarıyla, bilimle, teknolojiyle, belki teolojik alanla bile e, ilgileri alakalı çok daha sağlıklı, çok daha yerindedir. Buradan baktığımızda e, bu düşünce etkinliği esasında bizim gerçeklik ve hakikat arasında e, temsil ve imajlarla bertaraf edilen yeni düşünce etkinliğini ortaya çıkarma çabası ya da gayreti diyebiliriz.
Peki ya düşünce göçebeleşirse o zaman?
İşte biz de onu istiyoruz esasında. Düşünce ya göçebeleş, göçebeleşirse, elbette göçebeleşmesi için çok çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü her bir özneden başlamak üzere bu öznelerin yeni alanlar oluşturması gerekiyor. Hatırlayın, meşhur bir söz vardır. İnsan etrafındaki dört kişinin ortalamasıdır.
Evet.
Bu dört kişinin ortalaması sizin karakterinizi, kimliğinizi, tarzınızı, cinsiyete dair yaklaşım biçimlerinizi bile etkileyebilir. Dolayısıyla buradan bakıldığımızda biz e, bedenimizden başlamak üzere düşüncenin toplumsal bedende sirayet ettiği bütün katmanlarla ilişkili olarak bir endişe duymaktayız. Bu endişe bizi nereye sevk ediyor? Bu endişe bizi toplumsal çatışmanın, uyumsuzluğun ya da kaosun yarattığı Düşünce kasnaklarını yeniden genişletmek, yeniden esnetmek, dolayısıyla siyasetten başlamak üzere toplumsalın bütün katmanlarına ulaşabilecek, akabilecek, akışkan halde e, sirayet edebilecek, sızabilecek bir entelektüel çaba, girişim ya da e, tarz diyebiliriz bu yapıp ettiğimiz etkinliklerle ilgili olarak.
Hocam, göçebe düşüncenin heyecanına çok kapılıp ortadan mı başladık acaba?
Evet, klasik yaklaşımlarda değil mi? Önce bir program tanıtımı olur.
Evet.
Sonra konuklara ilişkin çeşitli kimlikler, statüler, aidiyetler falan onlardan bahsedilir.
Evet.
Fakat biz evet ortadan başlamayı tercih etmemizin sebebi düşüncenin baştan ya da sondan değil ortadan başlanması gerektiği. Çünkü bu konuda mesela Fransız filozofu Gilles Deleuze çok enfes tespitlerde bulunur. Ne der mesela o? O der ki düşünceye baştan başladığınızda zaten kodlanmış, belirlenmiş düşünce sistematiğinin içine hapsolmuş olursunuz. Oysa düşünceye ortadan başlarsanız sizin onun düşünceye ait, o fikre ait, o tasavvura ait, öncesi ve sonrasına ait, sonrasına ilişkin e, yaklaşımları, e, düşünsel arka planı da görme imkanınız olur.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bakımdan felsefeye de mesela arkadan yaklaşmak gerektiğini söylüyor. Ne demek bu? Bu bizim bütün kültürel habitusumuz içerisinde sabitlenmiş yargılarımız, beğenilerimiz, zevklerimiz. Zevklerimiz içerisinde ne var? Yemek alışkanlıklarımızdan tutun da dinlediğimiz müziğe kadar bizi özne olarak inşa eden hemen her girişimin esasında bizi kodladığını, bedenimizi çeşitli sistem, üst sistemlere ait entegre yollarına sevk ettiğini söylüyor. Dolayısıyla e, düşünceye de, tasavvura da, zihne de, inanca da ortadan başlamak gerekiyor. Ki e, mevcut sistemler içerisinde, mevcut doksalarla sıkışmış e, yaklaşımlar içerisinde öznenin kendine ait ortadan başlamak üzere yeniden organize edebilme kapasitesini geliştirmek anlamında söyler bunu. Bunun için mesela bedeni çok ön planda tutar. Beden gerçekten günümüzde de çok fazla tartışma alanları içerisinde devam etmekte olan bir fenomen. Biz bu kovid on dokuzla beraber bedenimizi yeniden hastalık üzerinden keşfettik. Esasında buradaki mevzu hastalığın toplumsal bağışıklık sistemimizi nasıl deforme ettiğini, toplumsal bedenimizi nasıl yırttığını gördüğümüzde bizim mesela ölüme ilişkin yaklaşım biçimlerimiz yeniden e, denkleme sokulmalı, yeniden düşünülmeli. Ne demek bu ölüme ilişkin yaklaşım biçimlerimiz? Çünkü modern özne, modern birey e, ölümle ilişkili olarak tasavvurunu genel olarak pozitivist epistemoloji içerisinden kurmaktadır. Bu da ona esasında yaşam döngüsünü kuran, ona imkan veren ölüm algısını bertaraf ederek onu gizlemiş, örtmüş ya da e, belli yoğun bakım ünitelerine hapsetmiş görünüyor. Dolayısıyla benim son dönemde kullandığım bir kavram var bu kovid on dokuz ile ilgili, ölümü maskelemek diye. Esasında taktığımız maske bizim yaşamla ölüm arasındaki teolojik ya da organik bağımıza maske olarak girmektedir. Elbette hastalıkla ilgili korunma mekanizmalarımızın olması gerekiyor.
Evet.
Fakat yaşamın ve ölümün anlamı boşaltıldığında, ölüme ya da yaşama ortadan başlanmadığında hastalık ölümün sosyolojik çerçevesini yönetilebilir, deforme edilebilir, belki gizlenebilir bir tarza, şablona dönüştürmüş durumda. Buradan hareketle diyoruz ki herhangi bir e, mekan tuttuğunuzda, herhangi bir özne tuttuğunuzda, herhangi bir e, kültür tuttuğunuzda bu kültürün, bu öznenin, bu bedenin çevresinin neyle düzenlendiğini çok iyi hesap etmemiz gerekiyor. Çünkü çevre düzenlemesi esasında bizim tasavvur düzenlemesi dediğimiz şeye denk geliyor. Bu bakımdan bu düzenlemelerin, e, bu e, şablonların üstesinden gelip ortadan başladığımızda oluşumuza, e, kendi özne oluşumuza da izin vermiş oluruz. Özne oluş dediğimizde esasında bize benzemeyen şeyle yeniden ötekine dair yeni bir beden oluşturmak anlamı taşır. Bunu biraz açalım isterseniz. Bu biraz karmaşık görünüyor.
Evet. Biraz havada kaldı.
Evet. Şöyle, bizim toplumsal çatışma düzlemlerimizi düşündüğünüzde, örneğin yoksulluk bir toplumsal çatışma türüdür bence. Toplumsal eşitsizliğin cinsiyete dair denklemleri vardır biliyorsunuz. Kadına yönelik şiddetten tutun üçüncü sayfa haberlerine kadar. Dolayısıyla toplumsal çatışmalarımızı körükleyen, onları maksimum düzeye ulaştıran modern hayattaki bu çıkmazları kanımca az önce kullandığımız kavramla üstesinden gelebilir. Oluş kavramıyla. Ne demek bu? Bize benzemeyenle birlikte yeni bir oluşuma izin vermek. Dolayısıyla modern akıl, modern dünya özneyi, bireyi merkeze aldığı için benlik ya da özne çatışma üzerinden kendini tanımlamaya başlıyor. O halde bunun bunun göçebe düşüncesi nedir? Bunun reçetesi nedir? Tam da ötekine, ötekini anlamak, ötekiyle beraber yeni bir oluşuma izin vermektir. Buradan hareketle mesela yine aynı filozofumuz çok enteresan bir kavram kullanır. Hayvan oluş der. Kadın oluş der. Hayvan oluş derken esasında hayvanların organlarıyla bizim bedensel organlarımız farklıdır.
Evet.
Fakat kendi dışımızdaki bütün canlıları kastederek hayvan oluşu kullanıyor.
Kendi dışımızdaki bütün ötekilere, ötekilerin oluşuna izin vermektir. Bir erkeğin kendi oluşuna kadının müsaade etmesidir. Bir kadının da erkeğe oluşuna izin vermesidir. Dolayısıyla bizim kadın erkek arasındaki az önce bahsettiğimiz gibi şiddetin bir parçasına dönüşmüş cinsiyet esasında göçebe düşünceyle uyumun, yaratmanın ya da ötekini anlamanın bir bileşenine ya da parçasına dönüşebilir. Bu bakımdan e, her birimiz bedenlerimizi e, öznelerimizden itibaren bir başkasının oluşumuna da izin verecek şekilde yeniden organize etmeliyiz. Yeniden tasarlamalıyız diye düşünüyorum.
Göçebe Düşünce etkinliğinin bundan sonraki formatı üzerine neler söylemek istersiniz hocam?
Evet, aslında heyecanımız buradan itibaren daha da çok artıyor.
Evet.
İlk programımız bu. Göçebe düşünce etkinliğinin ne olduğunu anlatmaya çalışıyoruz esasında. Bu kullandığımız kavramlar da esasında bu etkinliğin sadece küçük bir parçası.
Evet.
Bundan sonraki haftalarda inşallah biz sanattan, edebiyattan, sinemadan, e, sosyolojiden, felsefeden, antropolojik yaklaşımlardan bahsedeceğiz. Dolayısıyla insana dair, Türkiye sosyolojisine dair bütün güncel meseleleri, e, entelektüel düzlemimizi, background'ımızı e, ve sosyolojik perspektifimizi de kaçırmadan e, tartışmayı düşünüyoruz. Bunun için olmazsa ol, olmazımız bizim göçebe dilimiz. Dolayısıyla biz bu göçebe düşünceyi toplumsal herhangi bir alana ne kadar yayarsak, e, kanımca düşünce etkinliğimizin derinliği, e, tarzı, tavrı da ona göre şekillenir. Örneğin az önce bahsettik işte e, oluşa izin vermek, ötekini anlamak toplumsal uyumun olmazsa olmaz parçalarından birisidir. Mesela bir hafta etik meselesini, ahlak meselesini konuştuğumuzda yine bu bağlamlarda konuşmayı düşünüyoruz. Örneğin bir hafta işte sinemada gündemde olan Joker filmini konuşuyorsak, Joker filminin esasında küresel düzlemde bütün bedenlerimizi ele geçirdiği, ötekileştirme mekanizmalarının nasıl çalıştığını konuşabiliriz. Örneğin bir hafta Netflix'i konuşabiliriz. Netflix üzerinden de kapitalist sistemin yeni ekran deneyimlerini sanal bedenler aracılığıyla nasıl evlerde tuttuğundan söz etmiş olacağız. Fakat bu tespitimiz sadece fotoğraf çekmekle kalmayacak. Fotoğraf çektikten sonra onu sinema perdesine aktarmayı düşünüyoruz. Çünkü her perde esasında bir senaryoyu gizleme girişimidir kanımızca. Gizleme girişiminin dilini, e, belki mekanizmasını çözmek için bu etkinliğimiz dediğimiz gibi işte sanattan edebiyata, dinden e, siyasete kadar çok çeşitli alanlarda, fakat az önce bahsettiğimiz gibi akademik, kavramsal yaklaşımımızı, tarzımızı, perspektifimizi kaybetmeden, gündelik sıradan dile de hapsolmadan E, insanların, bizi dinleyen arkadaşlarımızın, izleyicilerimizin de kendi kavramsal makinalarını harekete geçirebilecek, öznelerini yeniden inşa edebilecek yeni imkanlar ve teorik alanlar yaratma düşüncesindeyiz. O yüzden ben de yani sizin kadar heyecanlıyım. Bu ilk programımızla beraber belki sonraki programlarımızda konunun uzmanlarıyla beraber belki daha farklı tartışma platformları da açacağız elbette.
Hı hı.
Dolayısıyla biz burada düşünceyi tekrar etmekten değil, düşünceyi çoğaltmaktan bahsediyoruz.
Çok güzel. Hocam farklı kavramlardan bahsettiniz. Oluş, bir kavram aygıtı olarak beden, hayvan oluşu, kadın oluşu üzerine e, düşüncelerinizi belirttiniz. Kısaca toparlayacak olursak göçebe düşünce etkinliğimizi bu kavramlar üzerinden gerçekleştirmeyi mi düşünüyorsunuz?
Elbette e, bu kavramlar bize sadece yoldaki işaretler olarak ışık tutmaktadır.
Evet.
E, kanımca her bir e, arkadaşımızın, her bir insanın kendine ait kavram e, ya da alet çantası olmak zorunda. Özellikle modern zamanlarda.
Hı hı.
Bu alet çantası ne işe yarar? Bu alet çantası bizim e, dinsel düşüncemizden e, işte gündelik hayat problemleriyle başa çıkma stratejilerimize kadar hangi aleti, buradaki aletten kastım kavram, hangi aleti hangi mesele için kullanmamız gerektiği çok çok önemli. Dolayısıyla ya ödünç aletlerle biz bu hastalıklı durumumuzu iyileştireceğiz ya da kendi ürettiğimiz göçebe düşüncemizle özgün, felsefi derinliği olan, belki sosyolojik gerçekliklerle de uyumlu, e, ürettiğimiz yeni kavramlar aracılığıyla e, problemlerimizi, hastalıklarımızı çözmeye çalışacağız.
Hı.
Dolayısıyla ben buradaki, buradan itibaren arkadaşlarıma da dönmek istiyorum. E, biz göçebe etkinliğe ait düşünce mekanizmalarımızı devam ettirip kendimize ait alet çantasıyla hastalıklarımızı tedavi etmeye mi çalışacağız? Yoksa ödünç kavramlarla, ödünç hayatlarla, ödünç düşüncelerle e, gündelik sıradan ya da bayağı bir düşünce etkinliğine, düşünce etkinliğine tav mı olacağız? Buna karar vermemiz gerekiyor. Bütün izleyen arkadaşlarıma da ben bu soruyu yöneltmek istiyorum. Göçebe etkinliği mi, ödünç hayatlar mı?
Düşünceleriniz için öncelikle size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.